1979 yılında Matthew ve Gordon adında iki dalgıç Jacobswell mağarasının derinliklerine inmeye karar verdi. Daha önce bu kadar tehlikeli bir dalış yapmamışlardı ama mağaraya girmek için çok heyecanlılardı. Başlangıçta her şey yolundaydı ancak bir noktada yanlış bir geçide girdiler. Mağaranın içinde dar bir tünelden geçerken Matthew'in bacağı sıkıştı. Panik yapmaya başladı. Çünkü oksijeni hızla tükeniyordu. Gordon ona yardım etmeye çalıştı ama o sırada mağaranın içindeki kum havaya kalktı ve görüş mesafesi tamamen sıfır oldu. Karanlıkta yönlerini kaybettiler. Oksijen tüpleri tükendiğinde ise Matthew ve Gordon yavaşça bilincini kaybetti ve hayatlarını kaybettiler. Kurtarma ekipleri cesetlerini çıkarmaya çalıştı ama tüneller o kadar dar ve riskliydi ki bedenleri yıllarca orada kaldı. Jacobswell'in yaşanan en gizemli ölümlerinden biri 1983 yılında Jim adında bir dalgıcın kaybolmasıyla gerçekleşti. Jim deneyimli bir dalgıçtı ve bu mağarada daha önce de dalış yapmıştı. Ama bu kez bir şeyler ters gitti. Jim mağaranın derinliklerine indi ancak geri çıkamadı. Kurtarma ekipleri günlerce mağarada onu aradı ama hiçbir iz bulamadılar. Ne tüpü, ne ekipmanları, ne de cansız bedeni. Bu olaydan sonra bazı insanlar Jim'in cesedinin mağaranın bilinmeyen bir tünelinde sıkışıp kaldığını düşündü. Hatta bazıları mağarada duydukları garip fısıltıların Jim'in ruhu olduğuna inandı. Bu mağaranın son kurbanları 1999 yılında iki amatör dalgıç oldu. İkisi de genç ve macera tutkunu insanlardı. Mağaranın içine girdiler ancak geri dönüş yolunu bulamadılar. Oksijenleri bitene kadar suyun içinde çırpındılar ama kimse onları kurtaramadı. Cesetleri günler sonra çıkartıldı. Ancak bu olaydan sonra yetkililer Jacobswell'in içine dalmayı yasakladı. Fakat bazı cesetlerin hala mağarada olduğu ve çıkarılamadığı söyleniyor. Bazı insanlar mağaraya girdiklerinde içeriden gelen fısıltılar duyduklarını söylüyor. Hatta bazı dalgıçlar suyun içinde karanlık gölgeler gördüklerini iddia ediyor. Tabii ki bu olayların bilimsel bir kanıtı yok. Ama gerçekten mağarada mahsur kalanların ruhları orada dolaşıyorsa. Jacobswell hala açık bir yer. Turistler buraya gelip yüzebiliyor ama mağaranın içi tamamen yasaklanmış durumda. Yine de bazı cesur dalgıçlar gizlice içeri girmeye çalışıyor ve belki bir daha çıkamayacaklar. Dışarıdan güzel ama içerisi ölümcül bir tuzak olan bir mağara. Peki siz böyle bir mağaraya dalmaya cesaret edebilir miydiniz? Yorumlarda cevaplarınızı bekliyorum.